Ses. Ses 1 2 3 çok fazla patlıyor.
Abi şeyi ayarını tutsana.
Sağ ol.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, P. P'ler patlıyor değil mi mesela? Nasıl?
Şimdi Ford Ka projesi. Ford Ka çok güzel. Ufuk Doğan bizi dolandırdı.
Ford Ka.
Ufuk.
Ufuk Doğan şirketleri.
Tamam, şu an iyi. İnsanoğlu uzun bir süreden sonra herkese yeniden merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bizim tarafta da yerinde. Videoların neden geciktiğiyle alakalı bilgisi olmayan varsa sağ yukarıya koyuyorum. Ufak tefek teknik detaylar var ama Allah'ın izniyle tüm hızıyla devam edeceğiz. Şimdi burada mağdur bir kardeşim var ve güzel de bir proje var. Bize hem mağduriyetini anlatacak, şikayetleri var, mağduriyetleri var. <laughs> Hem de biraz projesi hakkında konuşacağız. Şimdi sevgili Mustafa'yı zaten tanımayan yoktur. Mustafa kardeşim yaklaşık 1,5 sene önce falan bize bir takipçimiz olarak geldi. O gün bugündür de salmadık. Garajda bizlerle birlikte keyifle çalışıyor. Ama tabii geldiğinde bir Ufuk Doğan mağduriyeti yaşadı.
Mağdur olduk, mağduruz, mağdur.
<laughs> Şimdi proje neydi? Öncelikle sen hayal ettiğinden bahset. Ufuk'la yaptığın anlaşmadan bahset. Sonra da artık yapacak bir şey yok. Bundan sonra neler yapacağız? Artık önümüzde elimizde kalanlarla onlar hakkında biraz konuşalım.
Evet. Abi Sport Ka yapıyorduk. Full orijinal. Motorundan tut. Bütün yürürü, aksam her şey standart bir Ford Sport Ka olacaktı. Ford K'yı Türkiye'de yok.
Bu kasada Sport Ka var mı? Gerçekten.
Yani Türkiye'de birkaç tane dönüştürülmüş var.
Türkiye'de yok. Hı hı.
Sonradan tampon takılmış olanlar var.
Tamam.
Yani tam anlamıyla bir Sport Ka yok. Yani Türkiye'de gelmedi böyle bir araba.
Hı hı.
Ondan sonra biz dedik ki madem Ufuk Doğan gibi bir imkanımız var. Abimiz çok yardımcı oldu bize. Dedik ki yapalım. Neyse arabamızı aldık. Legal yollarla getirmeye çalıştık.
<laughs> Ufuk Doğan dediğine göre işte gümrük memurları çok hassasmış. Öyle diyor. <laughs>
Evet, çok hassas bir olaylar geçti orada. Ondan sonra baktık ki parçalarımız çöpte.
Evet ya, maalesef.
<laughs> Çöpe atmışlar, imha olmuş parçalar.
Aynen.
Tek gelen şeyimiz sunroofumuz oldu. Orijinal bir adet sunroofumuz var.
O yüzden de bakın arabanın tavanı söküldü bari, yani yapacak hiçbir şey yok deyip arabaya bir bari gelen sunroof'u koyalım başka da.
Aynen, bir sunroofumuzu koyalım dedik. Moral bozma yok. Projemiz tam gazıyla devam ediyor.
Hı hı.
Şimdiki hedeflerimiz de güzel bir boya, sunroof.
Evet.
Bulabilirsek takipçilerden ricam Street K'nın tamponunu bulabilirsek bir aşağı bir yere bir yorum yaparsanız
Kanka bir şey söyleyeceğim. Gerçekten senden başka bir takipçimiz daha var. Onun dışında çok Ford Ka takip eden biri olduğunu düşünmüyorum.
hani belli olmaz. Onun arkadaşının arkadaşı olur. Neyse.
Bu arada lafını balla keseyim. Ford Ka benim üniversite hayatımdan da sevgili Ezgi'ye selam olsun. Üniversite hayatımdan da çok sevdiğim, çok keyifli bir otomobil aslında. Hani çok ikonik de bir tasarımı var.
Tabii.
Bu K'nın tasarımı o dönemki Ford dönemlerinde işte Focus'larda falan da kullanıldı. Bu işte plastik şişik tamponları, ön işte far duruşu, arabanın genel total şeyiyle itibariyle. Bir de Ford'un da garip bir şeyi var. Bu kadar küçük tekerli ve küçük bir otomobil olmasına rağmen iyi bir yol tutuşu var.
Tabii canım, bu mükemmel. Yani ona bir şey diyemiyorum.
Aynen, gerçekten çok keyifli otomobil. İşte Mustafa da böyle gri bir, hırpani bir araca sahip. İşte bize geldi. Geldiğinde çok güzel hayaller vardı. İşte bunu Street Car yapacağız. Parçalar gelecek bilmem ne. Zaten bundan önceki videoda da onun şeylerini koymuştum. Parçaların maalesef <laughs> çöpe gittiği halini koymuştum. <laughs> Dolandırıldık. Ama tam önemli değil. Bu saatten sonra aracımıza komple Mustafa'nın dediği gibi kaporta boya yapacağız. Sonra asıl sizin merak ettiğiniz, heyecanlandırılan kısmı beyin ve motorla alakalı durumlar. Bu arabadaki beyin kısmı biraz ilginç olacak. Önce motor setup'ını biraz dinleyelim Mustafa'dan. Sonra...
Abi, Amerika'dan manifold geldi. Turbo manifoldu. Alanımız malum çok küçücük bir yer olduğu için şu kadar bir yere turbo sığdırmaya çalışacağız.
Evet, hakikaten öyle.
Ön tarafta zaten yer yok. O yüzden custom bir turbo değil de hani döküm, adamların test etmiş, kullanmış bir manifoldunu aldık Amerika'dan.
Hı hı.
Emme manifoldumuz alüminyum döküm. Onu da değiştireceğiz.
Evet.
Önceden plastik bir manifold vardı. O basınca dayanamayacağı için basınç demişken güzel bir turbomuz var.
Hı.
Onu koyacağız.
Peki nereden, nasıl yapacaksınız emme manifoldunu?
Manifoldu aldık. Araya bir plate var.
Hı.
Brezilya'da konuştuğumuz bir tane arkadaşımız var. O kullandığı bir manifoldu bize önerdi. Bunu kullanabilirsiniz diye. Allah bir aksilik çıkmazsa o manifoldu buna bir plate yardımıyla takacağız. Beyin konusunda da kendi yaptığımız bir beyin var. Hani yurt dışında açık kaynaklı ama geliştirmekte olduğumuz bir beyin var.
Hı hı. Hı hı.
Onu kullanacağız.
Bir örneği var mı burada gösterebileceğim bize?
Örneği var. Elimizde örneği var.
<clears throat> Yani sevgili dostlar şöyle ki normalde işte biz bu tip araçlarda Ecumaster Black gibi, Ecumaster Classic gibi veya Link gibi, Atom gibi bu tip beyinler kullanıyoruz. Beyin dediğimiz sistemde zaten bilenler biliyor ama bilmeyenler için işte bu tip sistemler var. Ama Mustafa'nın planı zaten bize gelme ve tanışma maksadı da biraz oydu. Ecumaster gibi bilindik bir marka gibi bir şeyi kullanmayıp tamamen kendinin ürettiği, yazılımını kendinin yaptığı, arayüzünü kendinin yaptığı bir beyin sistemiyle aracı yürütmek. Yani bu tamamen Mustafa üretimi, şöyle bir döneyim sana.
Aynen.
Tamamen Mustafa üretimi bir beyin aslında.
Aynen şu anda geliştirmekte olduğumuz bu normal bunu geliştirip tasarlayıp tekrar PCB'sini falan biz tekrar yapacağız bu beyni.
Hı hı.
Şu an geliştiriyoruz. Şu an mesela Arduino Mega ile çalışıyor.
Hı hı.
Biz bunu tekrar bir STM32 diye bir işlemci var. Daha yüksek Güçlere, hızlara sahip olan.
Hı hı.
Bunları bir değiştiriyoruz. Tekrar testlerimizi yaptıktan sonra Ford Ka'ya ya da bütün araçlara uygun bir tane güzel bir beyin tasarlayıp.
İnşallah şey olacak. Bu arada daha önce de konuştuğumuz gibi tabii biz bunları Mustafa ile beraber çok yıllardır konuşuyoruz ama işlemci hızları falan hiç böyle yabana atılacak hızlarda değil.
Tabii. Yani
Yani bugün şeyi falan işte Ecumaster'ı falan yakalayabilecek, hatta belki daha kuvvetli işlemci hızlarına sahip.
aynen öyle.
Yani kötü bir sistem olmayacak.
Farklı işlemcilerle kullanabiliriz. Aynen aynen. Mesela dışında bir tane arkadaş, bunu asıl mimarisini yapan arkadaş 600 MHz'lerde falan çalıştırıyor ki bu beyin için aşırı fazla, yani gereksiz fazla hızlı bir beyin ama böyle RPM'in böyle bütün hızlarını, bütün yerdeki şeylerini yakalayabiliyorsun.
Hı hı.
Dwell time'lar falan mükemmel hızlı bir beyin olacak inşallah.
Hı hı. Süper, inşallah inşallah.
Tasarım. Şu an geliştirme aşamasındayız.
Aynen, Ar-Ge aşamasında. Bu arada tabii hızlı bir beynin, yani kaliteli bir beyni hızlı bir beyinden ayıran şey bildiğiniz bilgisayarlardaki işte Pentium 3 ile i9, i7'yi nasıl karşılaştırıyorsak, yani işlemci hızınız ne kadar yüksekse arabanın o anlık devirde verdiği avans ve yakıt haritaları o kadar hızlı tepki veriyor. Bu da aslında bizim bildiğimiz tabiri caiz işte pedal etkisi diyoruz ya, gaz tepkisi diye.
Kesinlikle.
İşte o gaz tepkisini aslında en ünlü kuvvetleyen şey beyindir. Bu tip projelerde de zaten en az yabana atılan, yani en yabana atılan şeydir beyin, ama bence projenin kalbidir.
Aynen öyle.
Araba sattırır.
Sattırır.
<laughs> Araba sattırır. Proje bozdurur, araba sattırır.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle <laughs> abi katılıyorum.
Beyin dediğimiz şey yani. <laughs>
Nokta.
Nokta. Daha da bir şey demiyorum yani. <laughs> Daha ne diyeyim yani.
Aynen öyle abi.
<laughs> Süper. Peki şimdi o zaman bu küçük canavarı turbolama amacım var.
Turbolama amacımız var. Olursa elektronik gaz pedalı gibi bir niyetim var.
Süper. Çok iyi. Çok keyifli olur.
Olursa. Zaten tüp vardı önceden araçta. Bu arada motor sıfır yapıldı.
Aha.
Bizim Gümüşhane'deki servisimizde sıfır yapıldı motor.
Süper. Çok güzel. Bakalım ne kadar dayanacak.
Ondan bakacağız. <laughs> Ben diyorum kırılır.
<laughs> Ya inşallah kırılmasın.
Bakacağız. İnşallah kırılmaz ama kırılırsa upgrade.
İnşallah kırılmasın yani. <laughs>
1.6 olur. Belki 2.0 olur.
Evet, buradan daha önce şeye diss attığım gibi biz gene Max Flow'a diss atıyoruz Ford Ka'mızda. <laughs> Şu kamyonetinizi getirin abi. Biz de bunu turboladıktan sonra bir yan yana deneyelim yani. Bu <laughs>
Evet tabii yani. <laughs> Tabii lazım.
Deneyelim abi. Sıkıntı yok. Bizde de iman gücü var ya.
Aynen öyle. Yaşa.
Onların doları varsa bizim de iman gücümüz var. <laughs> Ay, Karadeniz'in gücü. Tamam abi, süpermiş. Bu arada yani zaten uzundur garajımızda yatıyor. Ben bunu sizden gizlemeye çalışıyorum. Çok, yani şu an gene güzel bir proje olacak ama çok daha keyifli olacağını hayal ediyorduk. Nasip olursa inşallah bittiğinde biz de göreceğiz.
Evet.
Gazlar bir bakarız.
Aynen. Şu an aşamalarımız da şu yönde gidiyor. İçini komple söktük. Gösterebilirim.
Tabii.
Arabanın komple boyası için işte boya sürpriz olacak biraz. Bakalım ne olacak.
Evet, güzel boya yapılacak. Şu an komple arabanın içi gördüğünüz gibi söküldü.
Aynen. İç dış torpido komple. Arabayı komple soyuyoruz.
Hı hı.
Boya hazırlıyoruz.
Ondan sonra boyası bittikten sonra gereksel ruhsatsal işlemler yapılacak.
Aynen, yani ruhsata boyası işlenecek çünkü tavan böyle zamanla siyah boyanmış, onlar işte falan, onlar düzeltilecek.
Aynen öyle. Onlar yapılacak. Ondan sonra muayene bittikten sonra asıl geçeceğimiz yere gidiyoruz. Mutlu sona doğru <laughs> gidiyoruz inşallah.
Evet, proje kısmına. <laughs> İnşallah. İnşallah. Ya bu proje çok şey beklemez. Boya yapıldıktan sonra zaten Mustafa'nın kendi otomobili olduğu için elinin altında. Allah'ın izniyle bunu hareketlendiririz. Ben de çok merak ediyorum. İnşallah K projesinde keyifle Mustafa ile birlikte takip edeceğiz.
İnşallah.
Şimdi sabahtan beri işte Mustafa ile bakıyoruz. Ne sökülecek? Hangi tesisat çıkacak? Beyni nasıl iptal etsek? Intercooler'ı nereye soksak?
Abi yer yok.
Turboyu nereye soksak?
Abi yer yok.
Şu an gerçekten yer yok. Bu arada hakikaten yani zaten küçük bir otomobil olduğu için her şey limitlerde gördüğünüz gibi.
Ya abi bugün boruları nereden geçireceğim? Yeri yok.
Bu nasıl bir turbo düşünüyorsun buna bu arada?
Intercooler'ı nereye koyacağım?
Setup?
Abi turbomuz 22-60 falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani bayağı büyük bir şey ama çok alt devirlerde dolan bir şey. Zaten çok fazla bir RPM çevirmediği için bize gayet yeteceğini düşünüyoruz.
İnşallah.
İnşallah bir aksilik çıkmazsa.
Bu arabayı geri geri gitmemiz lazım.
Ondan sonra
<laughs> Çok merak ediyorum ne olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada hani hakikaten çok şaşırırsınız. Şöyle bir şey sizi trafikte hırpalasa gerçekten çok şaşırırsınız yani.
oyuncak oyuncak abi.
Evet, oyuncak, gerçekten oyuncak.
Şaka makinesi olacak inşallah nasip olursa.
İnşallah.
Orijinal motoruyla.
İnşallah. Ford Ka ile alakalı herhangi bir sorunuz, ilginiz, alakanız varsa Mustafa'ya
Caddeye gideceğiz mi?
Caddeye gideceğiz abi.
gideriz gideriz. Bağdat Caddesi'ne gidemezsiniz beyler, onu söyleyeyim de.
Abi Ford Ka'ya kimse bakmaz ki ya.
Ne abi?
Ya hadi bakalım inşallah. <laughs>
Bir de abi park yeri sıkıntısı var ya, bunu her yere sokarız.
Doğru, her yere sokarız.
Her yere sokuyoruz. Park problemi yok. Ford Ka al yaşa. <laughs> Bu arada şeyimizi gösterdik mi abi?
Bak böyle bir de Mustafa'ya küçük tatlı hediye. Mustafa'yı sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Küçük tatlı hediyelerle. Ford Ka'nın olduğu içinde herhangi bir işte logo, sticker, bir şey, aynen bir şey geldiği zaman Eyüpçüoğlu mutlu oluyor.
Mutluluk var ya abi.
Ya sen mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz kardeşim.
Abi hepimiz mutlu oluyoruz inşallah.
Çünkü bak harika bir çocuksun sen ya.
Harika çocuk K.
<laughs>
Yaşa. Üstüne ne koydun bize?
Evet. Sevgili insanoğlu, sorularınız varsa Ford Ka ile alakalı Instagram'dan Mustafa'ya ulaşabilirsiniz. Mustafa, Instagram'ın ne?
Mustafa Zengin 3 tane ile.
Mustafa Zengin 3 taneyle. Buraya tamam, ekledim onu.
Şuraya bir yere koyabilirsin abi. Nereye?
Koa ile alakalı bir probleminiz olursa, bir ilginiz alakanız, sorunuz olursa Mustafa'ya ulaşabilirsiniz. Swap Masters'tan ulaşırsanız ben büyük ihtimalle sorunun cevabını bilmediğim için cevaplayamayacağım. <laughs> O yüzden söyledim.
Sıkıntı yok. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım.
Kaan'ın koştuğu günlerin niyetine inşallah. İnşallah koşar yakın zaman.
Görüşürüz. En kısa zamanda koşmak üzere.
Hadi heyecanla bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.